Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsket. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Sipay Bodrum F K ile Kasımpaşa S K maçının ilk yarısındaki önemli anları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi onu gösteriyorum. İlk golü atan Phil Foden. Bakın şimdi. Ya bu kolaydı ya. Cristiano Ronaldo asist yaptı. Yani şu alttaki pembe şey asist asisti kimin yaptığını gösteriyor. Evet, Cristiano Ronaldo'nun golü, asist asisti Frankowski yapıyor. Bir dakika. Şimdi atılan şut Cristiano Ronaldo. Bu şey ya. Gol değil bu arada. Sadece şut çekerken ki önemli olan. Kaleci tuttu zaten ya. Tutmadı da omzuna geldi. Şimdi yine Cristiano Ronaldo gol atıyor. Bu sefer kimse asist yapmıyor. Uy, vurdu, gol oldu. Kasımpaşa beş sıfır oldu arkadaşlar. Evet, şimdi Pedro Gonçalves'in golü var. Asist ile Cristiano Ronaldo yapıyor. Bakalım. Golü atan oyuncu yine Cristiano Ronaldo atıyor ve yine asisti Frankowski yapıyor. Bundan sonra yine bir şutumuz var. Ha pardon, pil. Ha bu şey. Evet arkadaşlar, ilk yarıdaki önemli anlar buydu. İkinci yarıyı görmek istiyorsanız izlemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.